Kolay gelsin komşu.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsın?
İyiyim. Sağ ol. Çok fena öksürüyorum ben.
Anahtarı da
Ne iş, ne yapacaksın?
apartman sileceğim de anahtarı unuttum.
Burayı mı keseceksin?
Yok yok. Apartman sileceğim de.
Ha.
Yarısını alayım ben anahtarı. Buranın anahtarını evde unuttum.
Burayı kesme, tamam mı? Son kestin, boka boğdular orayı.
He. Öyle mi kalsın diyorsun?
Öyle kalsın. İleri ileri kesebilirsin oradakileri. Penceremizin önünü boka boğdular. Çekim yaptığımı o kadar iyi biliyor ki. Nereyi kesmesi fark etmiyor ki. Burayı kesse buradaki kanalları da biliyorlar. Anında pislikler, anında kabız kabız kabız.